Merhaba arkadaşlar. Bugün Herobrine Chamber oynayacağız birlikte. Yanımda Alper ve Furkan var.
Oo gençler.
Beyler.
Tamam, ses verdiniz. Şimdi Herobrine abi konuşuyor.
Oyunu anlatsana.
Sen ödeyeceksin. Dur. Oğlum bu bize görevler verecek bu angut herif. Biz de bunun verdiği görevleri yapacağız işte. Öyle.
Hareket edemiyorum ben.
Bekle, adam konuşmasını dinleyeceksin.
Hareket edemezsin oğlum, hareket edemezsin. Herobrine abi konuşuyorken kimse hareket edemiyor. Let's begin falan diyor, başlayalım diyor.
Paintball'la başladı.
Aynen, paintball. Furkan biliyor, biz daha önce oynadık.
Ama öldüm tabii ki de.
Ben öldüm gençlik.
Biz daha önceden indirdik gibi oldu bu.
Ben başlar başlamaz öldüm.
Ben de öldüm.
Ben iki kişi öldürdüm de.
Direkt lava düştüm.
Herobrine'in kucağına gel. <laughs> Sumo sumo sumo.
Ha, öldürdüm üç kişiyi. Sumo. Çubukla düşürüyoruz. Alper. Alper bilmiyor beyler, ondan Alper
Alper'i düşüreceğim. Alper'i
Ya beni
anlatıyor.
düşüreceğim.
düşürmeyin oğlum. Aa Furkan gel bakayım Furkan sen buraya.
Bu arada Furkan'la Alper kim onu söyleyeyim. Alper şu Behren skinsiz. Furkan da şu ne? Girrutue. Şu an birinci sırada adı.
Alper düşürme lan beni.
Behrem bine.
Beyler birbirimize vurmayalım da.
Oo ben birinciyim gençler. Nasıl oluyor?
Oğlum bir puanla birincisin ama eşitiz.
Fark etmez.
Ben 0 puanlıyım.
Abi adamları düşürelim de en sonunda. Bunda en tepeye çıkan kazanır.
Bunda ne yapacağız?
En tepeye çıkan. Milleti düşür.
Çıkıyordum be.
Abi ya adam çıktı.
Zat.
Helal. Lava atlama görevi. Direkt lava.
Lava mı atlayacağım, ne saçma.
Evet. <laughs> Zamanlar gibi.
Ney?
Yalnız aynen.
Pembe pembe pembe.
Pembe pembe.
Abi bu pembe değil, o pembe.
<laughs> Alper al.
Ya yanlış pembeye gittim.
Ya tüh.
Siyah. <laughs> Furkan doğru gittiğini sanmış.
Alper de öldü. <laughs>
Beyler silah, adamları öldürelim aynen.
En son adam kalır.
Furkan sana saldırıyor. Sana saldı.
Ah be.
Seni öldüreni öldürdüm. Abi bende bayağı bir ping var.
Ben
Bende de.
Kasıyor.
de senin yanındayım. Bana vurma ya.
Abi özür dilerim, seni görmedim valla.
Yalan söylüyor.
Ben de öldüm.
<laughs> Aslında bilerek vurdum falan. Da videoda belli zaten. Yanlışlıkla vurdum.
Hadi. Türk var mı bakayım?
Bu zevkliymiş ya.
Aynen, bu eğlenceli ya.
İki kişi kaldı ortada. Ağaç kes ağaç.
Surprise kes diyor. Sürpriz. Hangisi?
Ya kestik.
Ha bak bu uzun ağaç var ya.
Gençler ikinciyim.
Çam ağacı, çam ağacı.
Gençler. Skor tablosuna bakın.
Tamam, ben kestim.
Skor tablosuna bakın.
Oo.
İkinci.
Vay. Ben de 3 puanım Furkan ama.
Eşitiz yalnız.
Olsun abiniz birinci.
Abi örs düşüyor. Tepeden örs düşüyor, ona çarpmamaya çalış Alper.
Saniyesinde öldüm. Lag var ya bende.
Ben ölmedim, hala yaşıyorum da. Alper <laughs> kesin öldü.
Ben öldüm oğlum. Oğlum ben oyunu daha bilmediğim için.
Ben direkt söyledim de yani.
Bu ilk oynayışımda.
Aynen. Ben öldüm. Ya son üçe kalmışım bile.
Ben de ikinciyim.
Sarı renk.
Sarı.
Hadi yetiştim, tamam. Şimdi
Ben de yetiştim.
Ben de.
turuncu diyecek. Kesin turuncu der. Yeşil dedi. Genelde dibindekileri söylüyor. Basit oluyor.
Aa, öldüm.
Ya ben koşamıyorum ya.
<laughs> Beyler indir.
Ben öldüm.
İndir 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 indir.
Yerdekini düşür. <laughs> Alper'i düşür.
Abi Alper'i niye düşürüyorsun lan?
Alper'i.
Lan düştüm.
Abi satıcı
Ben
Abi.
şerefsiz ya.
<laughs> ama Alper'i düşürdüm.
<laughs>
Abi adam 8 puan.
Abi.
Kim lan o? 8 puan.
Oha. Hiçbirinde yenilmedi yalnız o.
Yalnız Ferdi sen 5 puansın.
Adam ömürlük oynar.
Helal.
Aa, ikinci olmuşum ama öleceğim bu bölümde de. Şey yap diyor bak. Ne diyor?
Nasıl yapılıyor?
Enchantment table. Bak şimdi. En üst ortaya kitap. Tamam mı?
Evet.
Orta sıranın sağına ve soluna diamond. Ortasına obsidian. En aşağısı full obsidian.
Ya yapamadım ben.
Yapamadım be.
Abi ya ben yaptım, neyse de siz salla.
Ferdi çık. Ben koruyorum seni.
Abi abi ya ucundan ya.
Ferdi çık.
Ulan karı çıktı. Karı. Karı alamadı.
Adam çıktı ya.
Hadi be ben de çıkıyordum lan.
Yalnız hile yapıyor şu Playol hile yapıyor abi.
Abi Playol'u düşürelim. Ben direkt Playol'a odaklanacağım. O puan alamaz her türlü. Biz karlıyız. Nerede Playol? Lan düştüm.
Ferdi seni düşürdüm sanırım yanlışlıkla.
Abi ya.
Alper'i görüyorum, uçuracaklar şimdi bir yere.
Biz burada Türk dayanışması yapıyoruz. Alper bana saldırıyor ya.
Hadi abi birinci olayım.
Alper uçuracaklar şimdi. Alper uçuruyor lan.
Aa.
<laughs> Abi ben proyum ya.
Neyse ben de Herobrine'in kucağında oturayım biraz.
Kayış dağlı.
Alper uçmak üzere.
Surprise yine. Surprise motherfucker.
Bunda amaç ne?
Şeyi kesiyorsun. Çam ağacını keseceksin. Dediği ağacı kesmen lazım.
Ya Alper beni geçti ya.
Şşş, abisi.
Huu.
Oğlum ben de lag var gençler yani yoksa. Alper bunu anlamadı.
Bizim takımda kim var? Bakayım. Alper bizim takımda. Alper. Karşı takıma sıkacaksın.
Sadece öldüm.
Birini öldürdüm. Furkan seni öldürdüm.
Vay.
Uhu, örs düşüyor. Örs'te 90 derece yaparsan çıkıyor.
Lan anında öldüm ya.
Ben yaşıyorum.
Ha abi böyle yapmam gerekiyor şimdi. Efendim abi?
Furkan oyunda.
Tüh.
Çok basit lan.
Az kalmıştı.
Ama benim ekran şeyi yok.
Uuu, ben kazandım beyler. Magenta. Bu magenta mı?
Dur Feyzan çekil şimdi yine
Ben yine öldüm.
Abi pembeyle çok karışıyor magenta.
biraz.
Magenta. Mor muydu magenta?
Feyzan sonra dişim ağrıyor.
Beyler geçir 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 geçir.
Dur.
Ben sanırım kendimi de öldürdüm.
Alper beni geçti mi ya? Alper kaçıncı?
5.
5 puanı var. Benim 4. Alper'e bir yetişelim gençler.
Abi ben kaldım herhalde sona.
Oğlum 8-8.
Ferdi Telci abonelerine de saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz burada.
Yo öyle bir şey yok yalnız.
Saygılar.
Hepsi bot. <laughs> Hepsi bot. <laughs>
Al işte.
Burayı
Benim
Ferdi
sansürleyecek şimdi.
videomda.
yıllarını verdi bu işe bu arada, ona göre yani.
Benim videomda.
Burayı sansürleyecek şimdi.
Yok abi.
Böyle az abonesi var diye falan şımarmayın.
Full video.
Adam çekiyor ya.
Ferdi yıllarını verdi bu işler gençler.
Bak yine öldüm ya.
Tamam.
Üçüncü olacaktım bak.
Kapa çeneni.
Öldüm.
Gelmiş. Videoda bana bot diyor ya.
Alper'i bir geçelim gençler. En son kalan kazanır. Burada kaçacaksın oğlum.
Abi çok
Alper bana vuruyor abi.
<laughs>
bug'dan öldüm ya. TNT düştü öldüm.
Alper'e vuruyorum, Alper'e vurdum. Alper'e vurdum.
Ya öldürdü beni ya.
Avoid falling TNT. Abi yalnız birinci olmuşum.
Tek gençler.
Adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı, birinciyim.
Oğlum çoktan çıktı adam oyundan.
Ah. Yok artık.
Oğlum bu çok saçma yalnız ya. Başlayıp başlamadığını anlamadan öldü.
Biri Alper'e geçti galiba. Biri Alper'e geçti.
Aa öldüm. Falling TNT.
Geçti mi beni? Aynıyız.
TNT düşüyor.
Aynıyız ama üstte ben varım.
Ben öldüm.
TNT düşüyor.
Ben de.
Ne? Jungle, jungle, jungle. Uzun ağaç.
Ya bunu da anlamadım ben. Neyi yapacağız? Ölüyorum.
Ağaç kesiyorsun dediği ağacı kesmen lazım. Doğru kesmen lazım.
Ya ben doğru kestim, baltam gitti.
İşte yaptım, puan alıyorsun demek.
Ya geçti beni ya.
Hit the target.
Bunda amaç ne?
Hedefi vur.
Hedefi vuracağım.
Doğru vurman gerekiyor. Vurdum mu vurdum. Dur ben şunun bir kucağına oturayım.
Of vuramadım sanırım ya.
Acele etmeyin, Herobrine'e oturacağım. Lan oturamadım. Beyaz.
Oğlum bu çok saçma ya.
Oh be yetiştim.
<laughs> O ucundan.
Ben de yetiştim.
Ucundan abi. Furkan. Çok zordu.
Blue.
Beyler Türklerin adına ben kazanacağım bu maçı. Ortaya tek koymayın. Basit zaten ocak. Lan! Tableti niye kalemle çiziyorsun?
E yaptım ocağı. Ocağı ne yapacağım şimdi?
Bekliyorsun, puan aldın. Lava atla.
İlk atlayan mı puan alıyor bunda?
Herkes.
Alper ya. 9-10.
Blue ve bizde kim var bakayım? İkiniz de karşı takımdasınız. İkiniz de öldürmem lazım.
<laughs> Furkan'a bak ya. <laughs>
Görüyor musun beni? <laughs>
Geçmiş burayı ateş ediyor.
Abi eğiyor çakal.
Şş, abisi biz
Eğildi.
Eğilme var mı?
yıllarımızı verdik bu işe.
Var, eğince adın ince gözüküyor. Koş koş koş. Abi ya sizin yüzünüzden bir puan kaybettim. İkinci sıra birinciyle eşitiz.
Behren 11 puan mı ne diyor orada? Sanki öyle bir şey var.
Ya düştüm ya.
Behran 11.
12.
Biz kaçız?
Abi ikinci oldum.
Geçtik seni.
Piston yapın diyor. Piston nasıl yapılıyordu?
Piston çok zor, ben yapamam.
Za.
Piston yapamadım, bıraktım ben. Kastı şu an.
Ben yatak yap.
Oyun lagda bende şu an.
Ben yapamadım ya, uğraşma. Oo, ben gidip şunları vurayım biraz. Ferdi nerede Ferdi?
Bitti oyun.
Bitti mi o?
Alper'den iyiyim.
Nasıl iyisin be?
Ya.
Aynıyız Alper,
11'e 5.
Tüh be, ikinci
Aynı.
tebrik ederim.
oldum. Beyler neyse ya, güzel oynadık.
Tebrik ederim ama
Güzel oyundu. Eğlenceliydi.
aynen. Alper'i geçmek bile zor.
Ben selam yollayabilir miyim?
Kime yollayacaksın?
Buradan anneme babama izleyen herkese,
Buradan Kayışdağlı arkadaşlarıma selam yolluyorum.
Alper sen bir daha söyle, Alper'i duyamadım ben.
Buradan Kayışdağlı Bahadır Sami Ekmen arkadaşıma selam yolluyorum.
Aleykümselam.
ben anama babama tüm sülaleme buradan.
Yorumlara ga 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 yazarsa sevinirim, millet de tanısın.
Alper.
Abone olun.
<laughs>
Yani Sami'ye yorumlarda görürsünüz.
Abone olun, daha güzel videolar çekeceğiz, karşınızda olacağız.
Aynen, Furkan'la Alper'i daha yine videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Mini Games serimize devam edecek. Bu ikinci bölüm. Belki üçüncü olur bilmiyorum. Arada bir tane var ama atar mıyım onu bilmiyorum. Da neyse.
Gençler, Clash of Clans oynuyorsanız da yoruma yazın.
İzlediğiniz için
Şşş.
aynen Perze'yi tanıyanlar
Aynen.
Clash of Clans videolarımızı da istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
aşağıdan like. Tamam videosu ya. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoya görüşünceye kadar hoşçakalın. Kendinize